Anda anlık olarak araçlarımızın yerlerine bakıyoruz.
Şikayet geldiği zaman hemen değiştirebiliyoruz.
Geldiği zaman evet, şöyle başkanım, en yakın yer yapıyoruz rota. Şurada da zaten bölgeleri de var araçların. Hemen buradaki iletişim numarasından şeyi arıyoruz.
Hı hı.
Arkadaşları arıyoruz. Hemen oraya yönlendiriyoruz acil durumlarda.
Tamam. Şu anda her bölgede aşağı yukarı var.
Evet başkanım, her yere dağınık durumdayız şu an.
Tamam.
Şu iki üç yazanlar da orada üç tane araç var, sıkı olmasın diye. Şu an bütün bölgeye dağınık durumdayız yani.
İnşallah. İyi, çok güzel. Bir sıkıntımız yok.
Çok şükür.
Çok şükür. Hadi bakalım. Evet Baycan, bugün pazar. İnsanlar evinde, siz maşallah full mesaidesiniz.
Evet, biz görevimizin başındayız. yedi yirmi dört Başakşehir'imizin yollarını açık tutmak için mücadele veriyoruz.
Elham Elhamdülillah. Şu anda görüyorum ben de yollarımız açık çok şükür. İnsanlarımız bugün pazar evlerinde tatillerini güzel bir şekilde geçirsinler. Bizim yollarımız açık olsun.
Aa,
Mutluluğun şehri Başakşehir'in yolları hep açık olsun inşallah.
daima açık olsun başkanım.
İnşallah, inşallah. Rabbim sizlere de kolaylıklar versin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Emeklerinize sağlık.